Herkese merhaba arkadaşlar.
Ne?
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar sanırım videoyu biraz geç başladık. Neyse. Bizim bugünkü videomuz.
Birbirimizin stillerine göre kombin yapıp puanlama.
Evet. O zaman lafı çok uzatmadan geçelim. Bu yüzden bu arada arkadaşlar bizim yanımızda bir tane jüri var.
Merhaba.
Adını söyle.
Esma.
Esma jürimiz. Ee, siz de jüri olabilirsiniz. Ve bu şekilde e, bu şekilde işte arkadaşlar tek tek yazacaksınız işte. Mesela birinci şey şu kadar. Birkaç tane kombin yapacağız, öyle değil mi? Bence üç tane kombin yapalım. Bu kız niye bizim fotoğrafımızı, senin fotoğrafını çekmeye çalışıyor? Kız oğlum be.
Ne bileyim, dur şöyle gireyim. Kızma ya. Kamerasını bozdum.
Neyse hadi başlayalım.
Tamam.
Ee, tamam bence saçımız arkadaşlar ne olmalı?
Efruz'un sevdiği stilde şey yapacağım.
Hayır benim değil, Esma'nın seveceği bir stilde yapmalısın. Bir de arkadaşlarımızın seveceği bir stilde yapmalısın. Benimle alakalı değil. Bu nasıl Esma?
E sen hep soruyorsun, ablam sormuyor.
E bana ne? Bu nasıl?
Kötü.
Benim eski saçım.
E, ona bakarsak hep Esma senin yanında.
Bu. Şu iyi miydi?
Bence bu ya.
Ama bir dakika.
Bence de bu iyi ya.
En baştan başlayalım. Çünkü Esma'yı neden gösteriyorsun ki? Esma bizi puanlayacak.
Esma'yı göstermiyorum ki ben.
Esma şu an görüyor ya. En baştan.
Of boş ver boş ver. Arkadaşlar sorun biraz ufak bir sorun oldu. Umarım sorun değildir. Esma sen de git. Git, git. Şuraya git. Görme daha. Şu çok güzel arkadaşlar. Ben bunu kullanmayı hep istemiştim. Bence altımız da gayet böyle güzel. O yüzden kalsın. Esma bakma sakın. Şu da çok güzel. Ama buna daha çok böyle siyahımsı bir şey yakışacağı için bence bu daha güzel. Bu arada Elif'inki de sürpriz olacak. Daha demin ufak bir tartışmalık, tartışma bile değil, öyle değil mi?
Evet.
Bir sorun yaşandı. Ama umarım sizin için sorun değildir. Sorun. Ben kendi şeyimi takıyorum. Ben eldiven kullanmayacağım arkadaşlar. Bu bence size daha güzel. Daha güzel gösterir. Ee, ayakkabı olarak bu arada bir renkte mi kombin yapıyorsun?
Hayır.
Hmm. Bence bu gayet güzel oldu. Bir rengin kombinini ne yapmıyormuş bizim gibi. Bence bu güzel oldu. Tamam, bizim kombinimiz bitti.
Benimki de hazır olmak üzere.
Ve hazır.
Esma. Hangisi daha güzel?
Bakayım mı?
Bak. O hareketi yapma da kız düzgün görsün. Hı, bak bu şekildeyiz. Bir dur.
Sen kendin dur.
Ben duracağım. Sen durursan. Elif. Bir dursana şöyle.
E durdum ya kör.
Şöyle dur şöyle. Şöyle dur. Uf, gece oldu, bir dakika. Arkadaşlar bu video biraz en fazla e, sorunlu olan videomuz olabilir. Hangisi daha güzel Esma? Adaletlice. Arkadaşlar size de soruyoruz.
Hmm. Ablam.
Tamam. Birinci turu sen kazandın. Aklında tut bak, tamam mı?
Miyav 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 miyav.
Tamam, şimdi ikinci turu kim kazanacak? O zaman geçelim.
Çok güzel.
Bir, iki, üç, geç. Arkadaşlar ben burada rengimi bu yapacağım.
Tamam.
Yüzüm kalabilir. Benim yüzüm bu. Hatta bu olsun. Saçımız şu nasıl? Bu da kötü. Şu güzel de çok kötü. Bunu boyatabiliriz. Bu arada boyatacağım dersek eğer ne yapacağız?
Ben zaten devam ediyorum. Sen gider. Şimdi boyat.
Şimdi mi boyatayım?
Evet.
Gidelim arkadaşlar. Kovulduk. Ay. Ben bu saçı kullanacağım. Bence çok güzel bir saç ama benim saçım var. Yani bu benim saçım olmayacak zaten. Biliyorsun. Oynama klimayla.
Dedim.
Ne ne ne?
Isıt.
Isıttın mı Esma?
Hmm. Isıtıyor.
Of, ne yaptım? Bir dakika arkadaşlar, özür dilerim. Al. Bence bu saç gayet güzel, benim saçım. Rengi. Tamam, ben kuaförde devam edeceğim.
Yusuf ısıtmadan çıktın mı?
Hayır, evet çıktım. Uf, kapat şunu ya. Üstümüz ne olsun arkadaşlar? Esma ona elleme, tamam mı? Klimayı açma falan, tamam mı? Bu çok güzel. Bu da güzel. Yok, bu olmadı. Şu güzel oldu. Arkadaşlar belki arkadan ufak tefek sesler geliyordur. Özür dileriz. Öyle değil mi?
Evet.
Evet.
Bence bu güzel oldu arkadaşlar. Göbek açık oldu hatta, güzel.
Ayakkabımızı çıkaralım bakalım nasıl duracak. Yok be, alt çok çirkin. Bu da çok çirkin. Bu da kötü. <laughs> Bence bu güzel oldu. Nasıl? Yok. Bence bu güzel oldu ya. Ya da yok, biz üstümüzü değiştirelim bence arkadaşlar. Şu yapalım altımıza. Yok, bence pembe bir kombin yapalım. Ben bir türlü karar veremedim. Ama saçımızın rengiyle uymuyor. Bence bu bu prenses bir gün boyunca prenses biliyorum çok benzedi. Şunu yapsak.
Hayır.
Ne oldu?
Yanlışlıkla yandaki hani o rastgele kombin yap yeri var ya.
Ona basmış. Uf, bir türlü karar veremedim. Ha, bu güzel.
En başta.
Bunun altına bu güzel aslında ama hayır. Bu da güzel. Ama uymuyor kombin işte. O sorun. Ben daha güzel bir kombin yapacağım. Bu altı kullanıp. Nasıl bir kombin yapacağım biliyorum. Bence bununla güzel bir kombin olur. Altımı değiştireyim. Bir karar veremedik. Arkadaşlar arkadan gelen sesler için çok özür dileriz. Bence bunu çıkaralım ve bileğimiz gözükmüyor. Şuradan bir şey gözüküyor ama.
Benimki son altında yaptım bitiyor.
Bizde daha ayakkabı var. Biz bir türlü karar veremedik ki. Kesinlikle arkadaşlar arkadan sesler geliyor. Tamam, benim kombinim bitti.
Benimki de hazır olmak üzere. Biraz değişim yaptım o yüzden olsun.
Bizimki biraz farklı oldu ama çok da güzel olmadı. Bence güzel olmadı ya. Geldim, neredesin? Bekliyoruz seni. Arkadaşlar bence gayet güzel bir kombin oldu ama yani ne bileyim. Senin tarzın mıdır bu?
Güzel mi?
Ablamınkini daha görmedim.
Arkadaşlar siz de puanlamayı unutmayın. Ama bence bir önceki turda kesinlikle benimki daha güzeldi.
Ve hazır.
Bir dakika bir yerinde dur. Şöyle dursana.
Sen benim yanıma gel.
Tamam. Kiminki?
Ablamınki.
Hmm.
Nasıl?
Ama bu sefer gerçekten adaletli davrandım. Ben soft şeyler seviyorum. Ablam da soft şey yapmış. Onunki daha güzel. Hem ben renkli şeyler sevmiyorum. O ne öyle kulaklı şey, etek şey.
Tamam tamam.
Bu sefer adaletli oldum ama.
Tamam, son bir kere daha yapalım.
Evet sonuncu. Bunu da kazanacağım, görürsün. Son iki tane daha. Evet evet iki tane yapalım. Bunu kullanacağım.
Bir dakika, daha başlayamadım.
Bunu...
Başlıyorum.
Bu ne ya? Bunu tıklamadım. Esma bu saç güzel mi?
Güzel.
Şu, şu saçı kullanayım mı?
Ama sen soruyorsun.
Yani sorabilirim. Sen ablan sorsun. Git ablanın yanına, ablan da sorsun. Bunu niye bu rengi boyatmışım acaba? Uf, saç olarak çok kararsızım. Senin saçına benzer bir şey yapacağım. Kabul et. Tamam. Şu çok benziyor ama sadece şuradaki bir
Bilmem.
Bu.
şu atış çok kötü.
Benim soracak bir şeyim yok.
Ben bunu kullanıyorum Esma. Kabul müsün? Kabulsün. Soft bir şey istiyorsun madem Esma'cığım. Şunu kullanalım. Soft değil mi bu arkadaşlar? Bence üstümüzü değiştirelim. Soft bir şeyler istiyor. Elif'in kombinlerine benzer bir şey yapmak istiyorum.
Çok çirkin. Çok güzel oldu ya. Bence bu daha iyi. Evet, böyle güzel olduk. Altımız okey.
Benimki hazır.
Ne ara?
Ben de bilmiyorum ama olmuş.
Çok soft oldu. Bakalım yukarıda böyle kahverengi bir şey. Şu soft mu yani? Değil. Bence şapka olmasa da olur. Şu güzel. Ama soft diyor. Bu daha çok yakışıyor. Ama daha çok belli oluyor. Eldivene gerek yok. Bence benimkini daha çok beğeneceksiniz. Ben hazırım. O ne? Reklam çıktı. Bakmayın arkadaşlar, bakmayın lütfen. Bakmayın. Ya of. Reklam yapıyoruz ya. Uf. Hiç sevmem. Bu ne? Çık şuradan. Su var. Arkadaşlar oyun reklamı da yaptık. Heh, tamam. Tamam Esma kiminki? Hı. Çok komik. Bu ne? Ben ben çanta yapmamışım. Bir dakika.
Hayır, eklemek yok.
Eklemek yok, çıkartacağım. Yanlış bir şey yapmışım.
Biliyorum zaten ablam kazandı.
Nereden biliyorum? Ya.
Ya Allah'ın aşkına bu ne, bebek gibi olmuş.
Ya ne bileyim, bende pek bir şey yok işte.
Tamam. Ben de kazandım.
Saçına başka bir şey yapsaydın belki beğenebilirdim. O çantayı da eklemeseydin.
Mesela çantayı eklemedim zaten.
Ve bence birazcık daha şapka gibi bir şeyler koysaydım.
Bulamadım. Saçımı seç, seç sen seç.
Saçın şunu...
Bu mu? Bu mu?
Bu olsaydı beğenirdim.
Ama değiştirmek yok ki.
Tamam, değiştirmedim. Son turumuz.
Ablam. Çünkü sen orada değiştirme yaptın ondan.
Tamam. Tamam, başlıyoruz son.
Seninkini beğenmedim.
Sonun da sonu.
Yok son zaten.
Şimdi soft bir şeyler yapıyoruz değil mi? Renkli mi soft mu? Şey mi, e, konumuzu o belirlesin.
Soft.
Of, hiçbir şey anlamadım. Soft olsun. Konumuz softmuş. Saçı madem bu sevdim, bu olsun. Duydun mu konumuzu? Ha? Ha?
Evet.
Soft mudur ya? Soft ne? Bana soft olan bir şey yok. Bence bu güzel. Sen de böyle kombinler yap. Kahverengi bir şey değil mi?
Hı.
Tamam. Arkadaşlar tamam. Yes. Gideceğiz. Gideceğiz. Ya üstümüz bu çok kötü oldu arkadaşlar ya. Şu soft mudur? Üstümüzdeki değil değil mi?
Güzel. Yo, soft. Güzel.
Bu güzel mi?
Bence bu güzel ya.
Hihihi. Şöyle güzel oldu mu? Daha bitirmedim. Bence oldu.
Her tarafını sor. Sor Efruz, her tarafını, her tarafını ben bilirim. Her tarafını sen kazan.
Puan vermedin ki sen. Puan verecektik. Sen ablam dedin. Puan vermedin. Puan vereceksin. Bu sonuncu da puan ver.
Tamam, benim kombinim hazır.
Benimki değil. Bu ne ya?
Senden geliyor benimkinin sesi kapalı. Hepsi.
Çok güzel soft oldu bak. Oldu mu? Şaka yapıyorum kız.
Tamam, hazırım ben, hadi ya.
Ne, ben seni beş dakika beklerken iyiydi.
Ya ben sen, sen beni beş dakika mı bekledin?
Evet.
Hı hı.
beş dakika değil yani, doğru, evet beş saat.
Hı hı hı.
Gözlüğü çıkaralım arkadaşlar. Gözlüğü beğenmedim.
Ya ne oldu şimdi böyle? Ben bu şapkayı almayacağım. Bir dakika, gözlük iyiydi ya. Şapkamızı. Bu arada ben saçımı boyatacağım. Şapka olarak bence bu softtur değil mi?
Tamam ben gidiyorum.
Şu.
Saklandım ben.
Soft mudur?
Şapka takma.
Şu. Takmayayım.
İyi. Ben şapka sevmiyorum çünkü.
Tamam ben. Ben sadece ufak sorular soruyorum canım. Kuaföre gidip saçımızı boyatalım. Ya niye böyle oluyor? Arkadaşlar başka türlü videolar gelmesi için biz bir türlü video fikri bulamıyoruz. beş saat onu oturup düşünüyoruz. Öyle değil mi?
Evet.
Daha farklı video fikirleri falan olması için arkadaşlar hem kanalımıza abone olup hem de bize video fikri verin.
Evet.
Buradan oraya gitmeye o kadar çok üşeniyorum ki. Tamam, neredesin? Çık ortaya.
Tamam. Boyadın mı saçını?
Boyadım.
Ben ortadayım.
Hani?
Geldim şimdi.
Bu musun?
Evet.
Ha, ismini göremedim. Tamam. Kiminki? Bir dakika, bir şöyle durabilir miyiz ya? Arkadaşlar da görsün. Kiminki?
Bu sefer Efruz'unki olsun. Ama yine de saat
Neyse gene de ben kazandım ki.
Nesin biliyor musun?
gene de ablam kazandı.
Puan ver, puan ver.
Hmm, ablama puan
Nesin biliyor musun? Busun.
Ben de sana öyle deseydim. Hı.
<laughs> D, D.
Hı, aa, gene de ben kazandım ki.
hayır. Ablam o kadar kötü değil. Onunki de güzel.
Ha, üç, üç tur kaybediyorsun. Bir kere kazandın diye havlama.
Neyse hadi.
Hmm.
Puan ver.
Bak. Bu, bu ilk kaybedişin, bu ikinci kaybe, kay, kaybedişin, bu da üçüncü kaybedişin.
Ablama sekiz veriyorum. Ablama sekiz veriyorum.
Bana.
İsu'da da hmm, yüzde yüz veriyorum.
Tamam, ablanın birinci kombinine.
Birinci komiği çok güzel oldu. O yüzden ona yüzde yüz veriyorum.
Benim birinci kombinime.
Senin birinci kombinine altı veriyorum.
Bundan önceki değil. Şey vardı ya böyle saçın Ee, beğendiğin falan. Seninle birlikte ilk yaptığımız, bu videodan önce yaptığımız.
Hayır, saçını yani senin istediğin onu o saç saçın var ya, o kombin yapmadan önce.
Hani mavi olan vardı ya.
Ha.
O. Onu diyoruz.
Altı işte.
Altı veriyormuş.
Tamam.
Benim
Ee, ondan bir sonraki kombinimize.
Onunkine dokuz veriyorum.
Kiminkine?
Ablamınkine.
Orada benimkine.
Seninkine olsa beş veriyorum.
Tamam. Benim bir sonraki kombinime.
yani şimdiki. Hı.
Bir sonraki.
Hı hı.
Hmm,
Hani ayı şey giymiştim ya. O.
Ha. Ona sıfır veriyorum.
Benimki mi?
Ablamınki o zaman çok güzel olduğu için ona dokuz veriyorum.
Tamam.
Yerinde durur musun?
Durma.
Tamam. Arkadaşlar bizim bugünkü videomuz bu kadardı. Öyle değil mi?
Evet.
Evet.
Bu arada arkadaşlar biz bugün bir tane daha video atmışız gibi oldu. Dün video atmamışız gibi oldu. Aslında öyle değil. Nasıl biliyor musunuz? Ee, biz dün video attık ama benim internetim olmadığı için video gönderilmemiş. Video gönderilmediği için de size video gelmemiş. Yani bu şekilde. Siz de videoyu dün izleyemediniz. Bugün izleyeceksiniz. Umarım izlemişsinizdir. İzlenme sayısına bakmadım. Kanalım, video beğendiyseniz kanalıma ve e, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı da unutmayın.
Bu videoyu unutmayın.
Gel.
Yorumlarınızı da okuyacağız.
Yorumlarınız çok önemli. Hepsine kalp atacağız.
Evet.
Ama yorumlarım açılırsa eğer. Bir dursana yerinde.
Sen yerinde durmuyorsun.
Bye.
Hayır.